Yaptığım global medya taramasında önce ön plana çıkan konuları söyleyeyim. Türkiye'de Ayasofya önemli bir sorun, ekonomi hala olumsuz. Kuzey Amerika'da koronavirüs kasırgası sürüyor. Trump'ın iki rakibi belli oldu: Yüksek Mahkeme ve yeğeni. Amerika Birleşik Devletleri'nde heykel sayısında azalma sürüyor. Global medyada Türkiye haberleriyle başlıyorum. Türkiye'nin enflasyonla ciddi bir şekilde mücadele etmesi lazım. Financial Times. Cumhurbaşkanı dini siyaset yapıyor. Economist. Bu Erdoğan'ın Ayasofya ile ilgili tutumunu değerlendirmiş. Türkiye, kamu düzenini tehdit ettikleri gerekçesiyle Protestan misyonerleri sınır dışı ediyor. El Monitor. Türkiye'de havai fişekler. Patlayıcıları taşırken ikinci ölümcül infilak. BBC. Türkiye'de 3 yıl tutuklu kalan NASA'nın bilim insanı başından geçenleri anlatıyor. New York Times. Trump, Amerikalı senatörlerin Türkiye'yi F-35 programından tamamen çıkarılması isteğini görmezden gelecek. Greek City Times. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'de temsilcilik açıyor. Katimerini. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kıbrıs'ı desteklemesine karşı çıkıyor. El Monitor. Türkiye Süper Lig takımlarındaki devler Devlet Bankası'nın kararına bağımlı. New York Times. Türkiye ile Rusya arasında Libya'da ateşkes için süren müzakereler kalıcı olabilir mi? Arab News. Türkiye, Libya'daki El Vatiye üssüne yönelik saldırıya karşılık vermeye mi hazırlanıyor? Modern Diplomacy. Türkiye'deki bir kamuoyu anketi sonuçları Erdoğan'ın tasarımlarını tekzip ediyor. Beza Center, Mısır, İsrail. Türk hükümeti HES inşa ederken arkeologlar ulusal hazinelerin battığını söylüyor. Minneapolis Star Tribune, bu geçen gün New York Times'ta yayınlanan röportajı iktibas etmiş. Fransa Türkiye'ye karşı. Çatışmanın kökenlerinde neler var? Le Monde. Türkiye yabancı bankalara zarar verdi. Les Echos. Bu 6 yabancı bankaya getirilen kısıtlama ile ilgili bir haber. Türkiye, kimliği değiştirilirse UNESCO Ayasofya'nın statüsünü gözden geçirebilecek. Reuters. Suriye Demokratik Güçleri Sözcüsü Türkiye'nin yeni saldırılarına karşı Ankara'yı uyardı. Rojenfo. Batı dünyasının altı büyük gazetesine geçiyorum. Amerika'dan başlıyoruz. New York Times. Minneapolis Belediye Başkanı olarak beyaz liberallerin nasıl toptan değiştiğini gördüm.
Deli Kral Donald'ın ölümcül hayalleri. Bu bir yorum başlığıydı. Avrupa'da seyahat yasakları nedeniyle ayrı kalan çiftler bir araya gelmek için mücadele ediyor. Dünya Sağlık Örgütü koronavirüsün havadan bulaşma riskini gözden geçirecek. Mahkeme Trump'ın vergi ve maliye bilgilerinin savcılığa verilmesini kararlaştırdı. Felsefi bir başlık var. Gerçek gerçeği aştığında o zaman sadece kurgu ona bir anlam verebilir. İşler karışık. Washington Post'a geçtim. Yüksek Mahkeme, demin vermiştiniz haberi, Oklahoma'nın doğusunun büyük bir kısmı Amerikan yerlilerinin toprağı olduğuna karar verdi. Trump siyasi kavgayı kazanmış olabilir ama anayasal mücadeleyi kaybetti. Yorum başlığıydı. Yeniden sokağa çıkma yasağı mı? Vaka sayısı artıyor, dolayısıyla bu konu yeniden gündemde. Slovenya'da yakılan Melania Trump'ın heykeli kaldırıldı. Loudoun Belediyesi Sessiz Nöbetçi adlı Köleci Konfederasyon heykelinin kaldırılmasını kararlaştırdı. Kaliforniya'ya gittik, Los Angeles Times. Koronavirüs vaka sayısı zirveye yaklaşırken Los Angeles Öğretmenler Sendikası okulların gelecek ay açılmamasını talep etti. Orange County'de bir ay içerisinde koronavirüs nedeniyle hastaneye kaldırılan yurttaş sayısı %97 arttı. Mary Trump'ın amcası Donald'ı anlattığı kitabın her sayfasında dehşet bulutları var. İngiltere'ye gittik, Guardian. Koronavirüs, Hong Kong'da okullar yeniden kapatıldı. Melbourne'de vaka sayısı yeni zirveye ulaştı. Bolivya Başkanı ve Venezuela Sosyalist Parti liderinin testleri pozitif çıktı. New York Belediye Başkanı, bunu da vermiştiniz demin, Trump binası önündeki siyah hayatlar değerlidir yazılımına katıldı. Covid-19 hortlarken Kaliforniya'da cezaevlerindeki mahkumların salıverilmesi talep edildi. Srebrenica suçlularını yargılayan mahkemede görev yaptım ve biliyorum ki başka failler halen dışarıda serbestçe geziyor. Meclis, Başkan Duterte'yi Filipinler'de, Başkan Duterte'yi eleştiren televizyon kanalının kapatılmasına karar verdi. Fransa'ya geçtik, Le Monde. Hükümet ekonomiyi rayına oturtmaya çalışıyor ama devasa bir dalga geliyor. Sağlık Bakanı, Fransa ikinci dalgayı önlemeye hazır dedi. Feministler kadın düşmanı iki siyasetçinin bakan olarak atanmasına karşı Cuma günü bugün protesto gösterisi düzenliyor. Hiçbir ülke ikinci dalga tehlikesinin dışında değil.
Le Monde'un serbest kürsü sayfalarında kadınların yeri, istatistik yapmışlar. Aşağı yukarı kadın erkek eşit görünüyor. Son gazetemiz Liberasyon. Paris'in kuzey banliyösü Stein'de bir tanıklık. Söylememiz gerekir. İnsanlar koronavirüsten değil, polis şiddetinden ölüyor. Kamboçya'da insan hakları aktivistlerine yönelik baskılar yoğunlaştı. Kamboçya'da. Sırbistan'da protesto gösterileriyle birlikte koronavirüs vaka sayısı arttı. Amerika Birleşik Devletleri'nde vaka ve ölü sayısı gerçek olandan düşük gösteriliyor. Bunu söyleyen de bir epidemiyolog Jennifer Horney. Duygu.
Ragıp Duran, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
İyi yayınlar.
Koronavirüs gündemine bakalım. Dünya Sağlık Örgütü Kasım ayında bağımsız bir panel düzenleyeceklerini açıkladı. Panelin konusu hükümetlerin koronavirüs pandemisini yönetme biçimleri olacak. Sırbistan'da ise Covid-19 kısıtlamaları nedeniyle hükümet karşıtı eylemler devam ediyor.
Many people actually have to work every single day to win their daily bread.
Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus, Kasım ayında Cenevre'de bağımsız bir panel düzenleyeceklerini açıkladı. Panelde organizasyonların ve hükümetlerin Covid-19 salgınına yönelik uygulamaları konu edilecek.
And governments should take this have to work every single day to win their daily bread.
Tedros Adhanom Ghebreyesus, elde edilen bulguların ise Mayıs 2021'de açıklanacağını duyurdu. Sırbistan'da hükümet karşıtı eylemler 3. geceyi geride bıraktı. Parlamento binası önünde toplanan binlerce protestocu, hükümetin Covid-19 salgınına ilişkin kısıtlamalarını protesto etti. Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'in yeni kısıtlamaları açıklaması